Ve Barbaros.
Aslında tabağımın final halinin yüzde yetmişini yansıtabildim diyebilirim. Çünkü daha birkaç tekstür olarak ekleyeceğim ürünler vardı. Ama zamanın su gibi akıp geçtiği bir yerdeyiz. Daha planlamalı yarışmamız gerekiyor. Ee, belki de birazcık kendimi garantici gitmek istediğimden böyle oldu. Bu farkı şu anki ana yemekte kapatmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hayırlısı olsun. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Oyun aslında yeniden başlıyor. Aradaki puan farklarının daha önce kapatıldığını çok kez gördük. Güzel, hatasız bir etap olsun. Herkese başarılar.
Evet, seçtiğiniz ana yemekleri söylüyoruz. Tahsin bugün bize ikinci etabında kadın budu köfteyi yorumlayacağını söyledi. Esra nohutlu işkembe bu etapta yorumlayacak.
Enteresan.
Sergen karnıyarığı yorumlayacağını söyledi.
Ve pilav.
Ve pilav. Hasan ekşili köfte. Tabii e, şefim burada dikkatimizi çeken bir şey var. Bazı yarışmacılarda son anda bayağı ilaveler var.
Evet.
Dolma kalemle. Anlıyoruz ki işi biraz daha ileriye götürmek için burada dörder beşer malzeme ilk verdikleri kartın dışında kendileri ilave yapmışlar. Hasan ekşili köfte ve Barbaros'ta yaklaşık on kalem daha malzeme ilave ederek yediği e, o oydan sonra yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, on kalem daha malzeme ilave ederek Ali Nazik.
Tabii ki de biz zaten tek ilgilendiren şey tabaktır yani. O için de bunu herkesi zaten e, serbesttir. Biz bunu de sınır vermiyoruz yani.
Kesinlikle.
Verdiğimiz süre altmış dakika olacak. Şimdi o zaman önlük giyme zamanı.
Herkese başarılar. Kazamız mübarek olsun.
Bir gerçek var. Eğer bu kupa elinde tutmak isterseniz tabii ki de kendini zorlanacaksınız. Sınırı geçeceksiniz yani. Başka bir şansınız yok. altmış dakika bir süreniz var. üç, iki, bir, süre başladı.
Mangal!
Haydi bakalım.
Mangal!
Gelsin mangallar diyorlar. Daha en baştan.
Tekniği gösterin, farklılıkları gösterin, dokunuşları gösterin, işçiliği gösterin, emeği gösterin. Bunların hepsini tabağınıza yansıtın. Puan farkları hiç de o kadar fazla değil. Hiç de kapanmayacak farklar değil. Son etap tatlı etabı. Tatlıdan önce bu işi kurtarın. Çünkü biliyorsunuz adı tatlı olsa da bazen sonucu acı olabiliyor. Tatlı tutmazsa tutmaz. Ekşili köfte Hasan.
Evet şefim.
Gerçekten lezzetli bir yemek.
Çok severim vallahi ben ya.
Mehmet Şef için çok önemli bir yemek biliyorsun.
Gerçekten.
Tabii esnaf kitabını yazmasına sebep olan yemek. Kendisi anlatır. Ee, bir gencin ekşili köftenin ne olduğunu bilmemesi üzerine benim bunu kayıt altına almam gerekir diye başlıyor bu yolculuk.
O zaman doğru bir doğru bir adım atmışım ben.
O yüzden e, iddialı bir yemek seçtin.
Gerçekten bunun hakkını vermem lazım.
Ekşisi çok önemli.
Evet şefim.
O lezzeti iyi vermen lazım.
Ekşi, dengesi, kıvamı, sosu, yorumu.
Ama güzel yorumlanabilecek bir yemek. Güzel bir yemek.
Evet, element fazla şefim. O yüzden bence bence de.
Evet.
Ben de öyle hissettim.
Şöyle bir bakıyoruz hepinize en az elementi olanın yirmi bir elementi var. Barbaros on ilave ürün gelmiş. Ne oldu?
Garanti gitmekten biraz daha çıkmak istedim. Yoksa sıkıntı yaşayacağım belliydi. O yüzden ben de birkaç güzel eklenti yaparak keyifli bir yemek haline getirdiğimi düşünüyorum.
Limandan çıkmaya mı karar verdin?
Evet şef, güvenli limandan çıkmak gerekiyormuş. Bugün bunu daha iyi.
Limanlar gemiler güvende olsun diye yapılır ama gemiler limanda durmak için yapılmaz.
Kesinlikle şef. Kesinlikle.
En sevdiğim laflardan biri.
En güzeli. Harikasınız.
Haydi bakalım. Yoğun bir umami ile geliyor. Tahsin enteresan bir yemekle de geliyor. Kadın budu köftede bu umami lezzetlerini bakalım nereden alacağız?
Ve Esra, nohutlu işkembe.
Evet şef. Evet.
Vallahi hepimiz severiz işkembeyi.
Ben bunu...
Ama bunun enteresan bir yorumunun geleceğine eminiz.
Evet.
Kolay yemek değil.
Yok. Ee, ay yaş itibariyle esnaf lokantasının eskilerini bildiğim için e, bana göre en klasiklerinden bir tanesi bu.
Pişirmesi de kolay değil işkembeyi. Tabii ki.
E, ben de sakatatı da seviyorum. O yüzden e, işkembeyi yorumlamak istedim. Ve güzel olacağına da inanıyorum şef. E, elimden geleni de fazlasıyla yapacağım. Tabii buna da e, ufak dokunuşlar yapmayacak değiliz.
Örneğin yeşil elma.
Örneğin yeşil elma. E, güzel bir tabak olacağına ben inanıyorum.
Haydi bakalım. Bu gece kalanlar ilk dört.
Öndeki puan farkıyla girdim aslında ama bu beni nedense rahatlatmak yerine daha çok stres yaptırdı. O yüzden de biraz olsun daha iyi bir taraf yapıp bu farkı biraz daha açıp tatlıda çok kafam rahat yarışmak istiyorum. Ama bunu becerebilecek miyim? Bunu da yaşayıp göreceğiz.
Evet, iyi bir puan aldım ama yine de e, çok fazla iyi diyemeyeceğim. E, hiç oynamamış gibi bu tabağa yeniden sıfırdan girmiş gibi geldim. E, daha yüksek puanlar almak istiyorum ve son dörde girmek istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapacağım.